Milli Eğitim Bakanlığı mesleki eğitimde reform niteliğinde değişikliklere imza atıyor. Bunlardan en önemlisi ahilik geleneği üzerine inşa edilen usta çırak sistemi. Kartal'da otosanayi sitesindeki ustalara bu geleneğe uygun şekilde çırak yetiştirme yetkisi verildi.
Çırak yetiştireceğiz, usta yetiştireceğiz, işimize devam edeceğiz. Sanayimizde böyle bir şey olması da güzel bir şey.
Ülkemize, yani devletimize hayırlı evlat hem yani iş olarak hem ahlak olarak yetiştirmek için yani elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Mesleğe çırak olarak başladılar, zamanla usta oldular. Şimdi onlar da yeni ustalar yetiştirecekler. Kartal Atalar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürlüğü ilçedeki otosanayi sitesiyle bir araya geldi, usta öğreticilik eğitimi için harekete geçti.
Burası Kartal Oto Sanayi Sitesi. Burada yüzlerce usta bulunuyor ancak bazı ustaların usta öğreticilik belgeleri yoktu. 22 usta ders aldı, sınavları geçti ve usta öğreticilik belgesi almaya hak kazandı.
Bu sayede ustalar aynı zamanda birer yetkili eğitmen oldu.
Bu eğitici ustalık belgesi benim için gerçekten bir eksiklikti. Benim için büyük bir bulunmaz bir nimetti.
Kendilerinin de iş yerinden, tezgahlarından ayrılmadan bu eğitimi almalarını sağladık. Usta öğretici belgeleri olmadığı için çırak ve kalfa yetiştirme yetkileri yoktu. Aldıkları bu sertifikayla usta öğretici belgesi sahibi oldular. Bundan sonra kendileri çırak ve kalfa alacaklar.
Bu sayede yanımızda stajyer öğrenciler çalışabilecek.
Çıraklık, kalfalık, ustalık belgesi sahibi olan bir kişi aynı zamanda Anadolu Meslek Lisesi mezunu olmuş olacak.
Her usta bir sermaye bırakmak ister. Bu da nedir? Çıraktır, ustadır, sanatkardır. Dolayısıyla bizim en büyük mutluluğumuz bu.
Otosanayici ustalar iş yerlerinde gençleri ağırlayacak, bu sayede tıpkı ahilik geleneğindeki gibi ustalar çıraklara mesleğin inceliklerini öğretecek.
Efendim şimdi